Bölüm otuz. Ve bütün bu şeyler önüne koyduğum bereket ve lanet senin üzerine geldikleri zaman ve Allah'ın Rabbin seni sürdüğü tüm uluslar arasında onları hatırlayacağın ve Allah'ın Rab'be döneceğin ve çocuklarınla sen bugün sana emrettiğim her şeye göre onun sözünü tüm yüreğinle ve tüm canınla dinleyeceğin zaman vaki olacak ki o zaman Allah'ın Rab senin esirliğini döndürecek ve sana acıyacak ve dönecek ve Allah'ın Rabbin aralarına dağıttığı tüm uluslardan seni toplayacak. Eğer seninkilerden biri göğün uçlarına sürülmüş olsa bile Allah'ın Rab seni oradan toplayacak ve oradan seni alacak. Ve Allah'ın Rab atalarının mülk edindiği ülkeye seni getirecek ve onu mülk edineceksin. Ve sana iyilik edecek ve seni atalarından ziyade çoğaltacak. Ve Allah'ın Rabbi tüm yüreğinle ve tüm canınla sevmek için yaşayasın diye Allah'ın Rab senin yüreğini ve tohumunun yüreğini sünnet edecek. Ve Allah'ın Rab tüm bu lanetleri sana zulmetmiş olan düşmanlarının üzerine ve senden nefret edenlerin üzerine koyacak. Ve sen dönüp Rabbin sözünü dinleyeceksin ve bugün sana emretmekte olduğum tüm emirlerini yapacaksın. Ve sana iyilik olsun diye Allah'ın Rab senin elinin her işinde, bedeninin meyvesinde ve hayvanlarının meyvesinde ve toprağının meyvesinde seni bereketli kılacak. Çünkü sana iyilik olsun diye Rab senden dolayı sevinecek. Nasıl ki atalarından dolayı sevinmişti. Eğer bu yasa kitabında yazılmış olan Allah'ın Rabbin emirlerini ve kurallarını tutmak için onun sözünü dinlersen, eğer tüm yüreğinle ve tüm canınla Allah'ın Rab'be dönersen, çünkü bugün sana emretmekte olduğum bu emir senden gizli değildir, senden uzak da değildir. O gökte değil ki, kim bizim için göğe çıkacak ve bize onu getirecek, öyle ki onu işitelim ve onu yapalım diyesin. Ve o denizden öte değil ki, kim bizim için denizin ötesine gidecek ve bize onu getirecek, öyle ki onu işitelim ve onu yapalım diyesin. Ama yapasın diye o söz sana çok yakındır. Ağzında ve yüreğindedir. Bak, bugün senin önüne hayatla iyiliği ve ölümle kötülüğü koydum. Çünkü bugün sana Allah'ın Rabbi sevmeyi, onun yollarında yürümeyi, onun emirlerini ve kurallarını ve hükümlerini tutmayı emrediyorum.
Öyle ki yaşayasın ve çoğalasın ve mülk edinmek için gitmekte olduğun ülkede Allah'ın Rab seni kutsayacak. Ama eğer yüreğin dönerse ve dinlemezsen ama kapılıp başka ilahlara tapınırsan ve onlara kulluk edersen, bugün size bildiriyorum ki mutlaka mahvolacaksınız. Ürdün'den geçip mülk edinmek için girmekte olduğunuz ülkede ömrünüz uzun olmayacak. Sizin önünüze hayatla ölümü, bereketle laneti koyduğuma, göğü ve yeri size karşı bugün tanık tutuyorum. Bunun için hayatı seç ki hem sen yaşayasın hem de tohumun. Öyle ki Allah'ın Rabbi sevesin. Onun sesini dinleyesin ve ona bağlanasın. Çünkü senin hayatın ve günlerinin uzunluğu O'dur. Öyle ki Rabbin senin atalarına, İbrahim'e, İshak'a ve Yakup'a vermek üzere onlara ant ettiği ülkede oturasın.